Selam millet, hepinize merhabalar ve günaydınlar. Harika bir güllük sabahından, bir Umut Semi Yavuz videosundan sizlere günaydınlar diyorum. Gördüğünüz gibi güneş yavaş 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 doğuyor. Ee, kalamar bakıyoruz. Birazdan kırmızıya gideceğiz. Şöyle üç beş tane kalamarımız var. Birkaç tane daha olursa tadından yenmez. Yanımda dostum Bahadır.
Bal gibi değil.
<laughs> Yenir mi? <laughs> Ve babası Selçuk abi var.
Merhaba.
Evet, ee, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk Sefa.
Bulduk. <laughs> Tabii gece kalamar yakalayınca biraz diksiyon kayıyor.
Aynen aynen.
Kusurumuza bakmayın arkadaşlar.
Gece ikiden beri denizdeyiz.
İnşallah çabamızın karşılığını alacağız.
Valla balık olsun da hiç önemli değil.
Eyvallah. Harika bir gün doğumu ve kalamara uğraştığımız son on beş yirmi dakikanın ardından aldım şu ya. Şunda bir şeyler var. Bu gidiyor mu?
Vay anasını.
Şimdi bezimizi şuraya serelim.
Şu an açık bu.
Bahadır sağ mı sol mu?
Samsun derken her şey mi?
Sağdaki takım mı soldaki takım mı?
Fark etmezse hangisi <laughs> uygun görürsün.
Tamam, sen öne geç. Selçuk abiyle ben arkada kalayım.
Tamam.
Tamam. Şimdi abi yemleri takacağım. Yemleri teknenin hemen yanında e, sürükleyeceğiz. <laughs> Ta ki balığı bulana kadar. Hemen takar takmaz indirip atma yani aşağı.
Tamam.
Şimdi takacağım, sana vereceğim. Ama atman için değil, balığın canlı kalması için, yaşatman için vereceğim. Kalamalarını ayarlayalım bu sırada. Böyle. Evet. İlk yemimizi takalım.
Tamam.
Balık e, kalamara abi böyle şey vurmuyor. Hani lüferin tırsıya vurduğu gibi bam diye aşağı basmıyor abi. Geliyor kalamarın yanına, kalamar korkuyor korkuyor, ondan sonra kalamarı böyle tak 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 diye orada yiyor. Yerken tasmayı atıyorsun. Diyelim ki ağzına oturdu. Bir sorun sıkıntımız yok. Zaten mücadeleye başlıyoruz. Ama ağzına oturmadıysa kolu çevirmeden hemen tekrar indir aşağıya. Çünkü onu öldürdüğü için ikinciye, üçüncüye gelip tekrardan saldırma ihtimali olabiliyor. Bismillah dedik. Hayvanı incitmeden şöyle bir tane kibar kibar. Hadi
Küçüklerinden.
küçüklerinden başlayalım. Aldık. Şöyle çevirdik.
Allah Allah. Kalamarlar da çiçek gibi ha senin.
Tenya ile avlanacağız.
Maşallah maşallah.
Kalamarı yanına ters çevirelim. Tenyanın boyu buna hemen hemen tam gelecek. Hiç kısaltmaya gerek kalmadan hemen hemen tam gelecek.
Birini gözünün soluna şuraya, diğerini gözünün sağına buraya taktım. Geldim bunu da tenyayı da tam ortaya taktım. Al hemen yemini bir yarım metre aşağı indir. Orada <laughs> takılsın.
Her taraf.
Hemen sana taşa doğru giriyorum. Artık yavaşlayabiliriz. Şöyle.
Vay, abi nasıl ya başına?
Abi sürü kalabalık olursa hepimiz indireceğiz. Tekli yazdırırsam tek tek indireceğim. Kalabalık sürüde biri balık alırsa diğerleri konsantrasyonunu bozmasın. Konsantrasyon nedir? <laughs> iki üç olabilir yani.
Konsantrasyon. Konsantrasyon.
Eğer geçenki gibi yine denk getirirsek sekizli onlu sürüler var. Güzel böyle iri kaba balıklı. Dev balıklı. Bak şu çok güzel bir balık. Tek balık, iri balık. Atın abi. Devamı var mı sürünün? Var. Devamı da var. Aldı. Selçuk abi aldı. Harikasın abi. Harikasın. Ah Selçuk abi nasıl gitti bu ya?
Tamam ben yok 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 yok.
Tamam.
Gel.
Kaldırıyorsun.
Abi evet sonra
İndirirken boşuna. Kaldırıyorsun. İndirirken boşuna alıyorsun. Tamam. Giderken sarma. Kaldırıyorsun. İndirirken boşuna alıyorsun. Kaldırıyorsun. İndirirken boşuna alıyorsun. Kaldırıyorsun. İndirirken boşuna alıyorsun. Tamam gitsin. Kaldırıyorsun. İndirirken boşuna alıyorsun. Kaldırıyorsun. İndirirken boşuna alıyorsun. Kaldırıyorsun. Evet abi evet, hiç sorun yok. Böyle olacak bu mücadele.
öyle bir kaldı.
Bak kaldırıyorsun, indirirken boşluğunu alıyorsun. Sorun yok, sorun yok, sorun yok. Her şey bizim aleyhimize, lehi, lehimize.
Tamam. Balık durduğunda kaldırıyorsun, indirirken boşluğunu alıyorsun. Düz sarmıyorsun. Evet, harikasın. Harikasın. Harikasın Selçuk abi. Hadi akşam yemeğimizi getir abi. Evde çoluk çocuk aç, hanımın canı perde çekmiş. Hadi balık lazım. Evet, harikasın abi. Kaldırıyorsun, indirirken hızlıca, evet. Kaldırıyorsun, indirirken sarıyorsun. Kaldırıyorsun, indirirken sarıyorsun. Çok iyisin, çok iyisin, çok iyisin. Çok iyisin. Kırmızı balık olma ihtimali, ben şu an onun üstünde duruyorum. Önce bir Lagos dedim ama bence kırmızı. Evet abi, evet abi, evet abi. Getir onu bize. Getir onu bize. Getir onu bize. Lider geldi. Evet. Erkek. Bir erkeğimiz daha var. Çok sardın, kılavuz aç. Çok sardın, kılavuz aç. Oo, oo, oo.
Kuzu kuzu.
<laughs> Abi tebrik ederim.
Oh maşallah. <laughs> Vallahi sağ ol Semih. Senin sayende.
Tebrik ederim.
Bu ne ya?
Çok güzel bir erkek.
Vallahi hayatımda tuttuğum en büyük balık.
Evet.
Süper bir şey.
Bir gitti bir geldi.
Bahadır. Öğren babandan balık tutmayı. <laughs> Ay. Ne kapattın videoyu?
Tebrik ederim Selçuk abi.
Abi yok.
Bir hörgüçlü gitti, bir hörgüçlü geldi. Çok güzel balık.
Of. Kaç kilo?
Nasıl? Altı buçuk yedi. Altı buçuk yedi. <laughs> Kanka telefonla bir fotoğraf çekelim mi ya?
Ah.
Evet. Selçuk abi vay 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 vay. Bir video aç önce kısa bir.
Şu an video. Aç. Dur yok, açacağım işte.
Ha, açtın mı? Aç aç. Vay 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 vay. Vay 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 vay. Gel abi gel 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 gel. Ey yavrum benim be. Balığa bak, balığa bak. Çok güzel. Devam. Şimdi fotoğraf. <clears throat>
Aa. Abi.
Akşam yemeği tamam.
Heh. Selçuk abi gel önce sen çekil. Veya elimdeyken ben çekili vereyim mi?
Ha, evet, uygun zaten.
Yan tut kanka kamerayı. Sen, sen bu işleri çok iyi yapıyorsun.
Sorun yok. Ben ondan çok sorun yok yine. Ben atarım sana.
Evet Bahadır'cığım harikasın. Bir tane daha koca kafa inşallah. Hör güçlüsünden. Harikasın, harikasın. Evet, keyfini çıkara çıkara dostum. Keyfini çıkara çıkara boşlamadan. Ne güzel koydun tasmayı be. Ne güzel koydun tasmayı be. Acaba mı Selçuk abi?
Ya benimki kadar yoktur ya.
<laughs>
Babasını geçemez o.
Kıyamaz diyorsun.
Zannetmiyorum ya. iki veya üç kilo benim tahminim. Sence?
Bilmiyorum, göreceğiz. Oltayı Bahadır tutuyor.
Zannetmiyorum.
Sence büyük mü kanka? Büyük.
Benim kadar yoktur.
Bak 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 hareketlere bak. Hey maşallah be. Hey maşallah be. Adam öldü.
Yani farkında mısın? Benim oltayı aldı.
Boşlama, boşlama.
Benim yerime geçti, öyle yakaladı. Yoksa yakalayamıyor.
<laughs>
Yani o balık tutsun diye ben kıyak yaptım ona. Oltayı verdim eline. Yoksa onu da yakalayamayacaktı.
Özel <clears throat> özel muamele istedi diyorsun yani abi.
Aynen aynen. Aynen dua etsin bana. Benim elimdeydi oltaya.
Kankam nerede balığın? Nerede balığın? Cihazda yazmıyor balığında. Altımızdan çıktı mı? Açıktan mı geliyor? Ben yine kepçemizi alayım.
Geldi geldi.
Geldi mi? Selçuk abi bu hızlı geldi. Bence de bu seninkinden küçük.
Dur. Dur. Bir saniye dur dur dur. Ben de ekranı çeviriyorduk. Bak ne yapıyor oğlum, bak bak.
Ne geldi? Ne geldi? Ne geldi? Ne geldi? Ne geldi? Ne geldi? Lagos geldi. Huu. <laughs> Lagos geldi. Lagos. Zaten yazmadı.
Hayatım benim oltayla ha, ben verdim oltayı. Benim oltamla yakaladım.
Koca koca kalamarı nasıl yemiş be? Bir kiloluk kalamarı nasıl yemiş be?
Ben bir tane yakaladım, bir tane kaçırdım abi de.
Kaçak çekim var Fatma abla.
Biz bu sporu yapıyoruz hayatım.
Kanka koca kalamarı nasıl yemiş be? Tamam akşam bunu yiyeceğiz, belli oldu.
Balığı göstersen annene. Kaldır. Kaldıracak yer bulamadım abi.
O oraya çok girme.
Tutamıyor, kaldıramıyor.
Bak şöyle.
Semih tut şunu göster Fatma ablana. Benimki kadar yok.
Yok.
Yok yok benim kadar. Sen benimki beni sen benimki gördün mü? Tuttu mu?
Arkadaşlar.
Yani.
Şimdi e, ince kalamarımız bitti.
Tamam.
Bir kiloluk hayvani bir kalamar vardı. Ona ben bir takım yaptım ama hani takımda dört tane beş sıfır kanca kullandım ya. Öyle bir takım yaptım. Bu yakışıklı. Ağzına layık bulmuş. Aklaos.
Yapıştırmış ve şu an beş kancanın dördü ağzında kanka. <laughs>
Çek
bir, iki aşağıda da var. Evet. üç. Şu an şuradan pense lazım ya. Şu penseyi uzatsana.
Şöyle yapalım.
Hani aynı kiloda olsa bence yine kırmızı tokatlar. Dur. Seni çekeyim.
Onun kafası yeter, kafası.
Kanka biraz onu buza göm.
Ha, onu diyorum işte.
Sen çalışırken seni videoya çek.
Şuraya yapacağım ya. Kafadan sokacağım böyle direkt gömeceğim diklemesini.
Hayır hayır.
Senin derdini sevsinler be. <laughs>
Biraz kafasını şöyle çektir.
Sıkıntı buz değil.
Buzu, buzu çek, kafasını sok.
Livar küçük. Şey, yüz yirmi litre lazım.
Ondan sonra şey kafayı bu tarafa yap. Koy. E balığı çıkart oradan onu. Ha. Benimkine yer aç.
Bir kişilik daha açacağım lazım yani.
Ha öyle yap ha işte bak aferin. Ha.
Heh. Öğrenecek, öğrenecek Selçuk abi.
Öğreteceğim ya. Balık tutmayı da öğreteceğim bana da işte.
Allah aşkına kurudum şu ice tea'lerden birini de içelim bari ya.
Aynen. Ben efsunlu oltamı geri istiyorum Semih.
Tamam abi.
Özel bağlanmış da ondan vuruyorum.
Aynen.
Balıklarımı.
Ben efsunlu oltamı geri istiyorum. Zaten ben burada balık yakalasam çekemem ki baksana. Hep sallanıyor. Balıkla beraber gider herhalde Semih buradan aşağıya.
<laughs> Bazen şu an şu e, cebelleşmesini görmen lazım abi.
Bak, bak.
Ha şimdi bak gördün mü? Şimdi daha iyi oldu.
Şu yanında şöyle yer açalım.
Şimdi ben bir tane daha alırsam sığar mı oraya?
Sığar sığar.
Ha değil mi?
Sen al.
Ya, oltamı verirseniz.
altı kilo almazsın, dört kilo alırsın.
Ha. <laughs> Oltamı verirseniz. Ben oltamı istiyorum.
Ee,
Oo. Ben niye burada zorlanıyorum?
Kimse görmedi.
Zaten sıkıldım ya.
Kimse görmeden. Kimse görmeden.
Çıkacağım. Aşağıya.
Çok sallıyor. Çok sallıyor, bir ben kaldım balık tutamayan, ben de istiyorum.
Getirdim, getirdiğim bizi misafir merasını.
Abi misafir merasında biz misafir olduk ya. Ben size dedim abi akşam düzgün kalamar tutalım diye.
Tutamadık ki. Ya bu kadar ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ya bu kadar biz kalamar tuttuk yani.
Ice tea getirsene oğlum, Ice tea içeceğiz.
Haçlı getir bir de şeylerden çıkart be. Senin o şey yere değiyor galiba.
Evet abi dur kaldırayım ben bunu.
Evet, acıktık. Bir sucuk ekmek yiyelim. Kanka zahmet olmazsa story'e birkaç video, fotoğraf bir şey çeksene ya Instagram'a.
Çekiyorum. Dur çekeceğim. Şimdi bir kolumu atıyorum.
Sonra Fatma abla bana kızmasın. Yok sen benim oğluma kocama bakmadın. Herkese bir şeyler pişiriyorsun. Bize pişirmedin.
Kahvaltılarını hazırlıyorum. Yürüyoruz işte böyle.
Kahvaltılık da vardı ama yemedik ki. Ya Allah aşkına balığı o kadar, sabah balık o kadar hızlıyken kahvaltı mı yapacaktın Bahadır? Nay nay nay. Nay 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 nay. Nay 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 nay. Hop. Selçuk abi. Kamışı bırak kenara. Bir şeycik olmaz. Hop. Hop. Hop hop.
İyi sever misin çocuklar abi?
Sucuk sever misin çocuk adamı? Vay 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 vay. Şimdi bunu yemeyeceğiz de ne yapacağız? Allah aşkına.
Çiçek pişiyor mu peki?
Ha?
Çiçek pişiyor mu?
E pişiyor tabii kanka. Hmm.
Şu kapağını al. Güzel.
Hı. Selçuk abi devamı var. Evet, bu kadar uğraş, bu kadar emek. Gecelerde kalkmalar, sabahlarda gitmeler.
Dökme de yani.
<laughs> Hadi bismillah bakalım o zaman.
Oh maşallah.
Dök.
Hadi.
Evet be. Balıklara bak be. Niye dökmüyorum kanka?
Buz var ya onun.
Kanka buz al- alırız bir daha buz. Bak şöyle bir şunları.
Kaç kilodur Semih?
Abi şu dört buçuk beş kilo var bu. Bak şöyle bu. Şöyle bir fotoğraf çekmeyelim mi şimdi buzun içinde?
Yani. Boş mu bari ya.
Dur öyle dizeyim şöyle çeşit çeşit balık sırasına göre, boyuna göre.
Maşallahın var senin.
Eyvallah abi.
Bu ne ya? Hayvanı öldürmüşler, sen de alıp getirmişsin buraya.
<laughs> Şöyle poz hazırlıyoruz. Fotoğramanlık.
Onu onların önüne koyacağım.
Ne? Bize özencik mi yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Bunu şuraya koyalım.
Kolay gelsin.
Sağ ol abi. Ama şimdi bu arkada kaldı. Küçük Emrah.
Burada plakası var bak.
Heh. Vay be. Şöyle bir fotoğraf al kanka.
Aynen.
Al. Vay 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 vay. Vitrin gibi oldu be maşallah.
Yok yok. Yok yok. Yerde çok küçük gözüküyorlar ya.
Ben yakınlaştırıyorum.
Değil mi?
Uzaktan çekersin ama. Şu tarafa doğru yapsaydınız ya tekneye doğru. Bu kadar boşa gitti.
Ha, dur bakayım şöyle.
Şimdi fotoğrafları çekeceğiz ama. Vay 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 vay. Şöyle bir video da alsana bana kanka Instagram'da. Şu, şuradan şöyle gel.
Dur açıl.
Tamam mı? Şöyle devam et. Çok güzel balıklar aldık abi. Elimize sağlık ya. Vallahi on numara av oldu.
Evet arkadaşlar, balıkçılığımız bitti. Şimdi eve gidip gömeceğiz bir güzel. Günün şampiyonuna Selçuk abiye mikrofonu uzatmak istiyorum. Selçuk abi, evet, anı videonu aldıktan hemen sonra var mı söylemek istediğim bir şey?
Vallahi eline sağlık diyeyim. Yani senin sayende yakaladık bu kadar güzel balığı.
<laughs> Eyvallah.
Vallahi ben e, trança hiç yakalamadım. Lagos yakalamadım. Sinarit yakalamadım. Bunlar ilk ve çok güzel balıklarım. Yani şu balık gerçekten çok çok güzel.
Plakada ilk abi. Plakayı da ilk defa yakaladın. Plakayı da sen yakaladın değil mi?
Aynen. Evet evet.
Plakayı da sen yakaladın. Bu da ilk balık.
Vallahi bugün şanslıydık. İnşallah yarın daha iyileri nasip olur.
Evet.
Diğer balığa çıkanlar da daha daha iyileri nasip olur.
Eyvallah abi.
Herkese rast gelsin diyorum yani.
Hangisini yiyelim?
Vallahi bilmiyorum Semih.
O piti.
<laughs> Sen hangisi iyi olur dersen, sen bana söylersen.
Bahadır'cığım, edepli kardeşim benim. Sırf babana ayıp olmasın diye babandan büyük balık tutmadın.
Ben kalamarları yakaladım, o balıkları.
Evet, öyle bir ekip çalışması mı yaptık diyorsun?
Yani.
Çok güzel balıklar, çok güzel balıklar.
Aynen gerçekten. Ya şuna bak. Şunun kafasına gözlerine bak ya Semih. Vallahi.
Çok güzel. Vallahi. Şu Laoslardan birini ezelim abi.
Şunun rengi falan mükemmel.
Şu Laos'u bence ezelim biz bak.
Aynen.
Şu Laos.
O sende.
Laos'u bir güzel yiyelim biz.
Şimdi poster yapıp asabiliyoruz mu? Kurut.
Aa, şunun kafası harika ya.
Tabii tabii, ne demek ne demek.
Bir
<laughs>
Şunun gözleri.
duvardan da
Ha, ilk çıktığında masmavi harikaydı ya.
Şunun değil mi abi?
Onu yok yok şunun şunun bak onun rengi falan mükemmeldi masmavi.
Şunun mu? Evet.
Şimdi
kırmızıya dönmüş.
şurayı açayım.
Hadi bakalım, balığı temizlerken, pişirirken görüşmek üzere diyelim.